Çok oynuyorsun kanka viteste bak, elimizde kalmasın.
Öderiz be kardeşim. Aynayı öderiz.
Ha, yirmi milyar.
Hadi ne yapalım? Satar senin arabayı. Öderiz. Şunu şöyle yapalım mı? Bunun taş gibi lan.
Aynayı taktırdık beyler.
Evet, aynayı dün test sırasında kırdık.
Sıkıntı yok.
Elimize kaldı daha doğrusu. O yüzden ee, aynayı yaptırmak zorunda kaldık.
Bugünkü test konuğumuz Volkswagen Golf. iki bin on dört model Highline bir altı D S G.
bir altı. doksan bin kilometrede.
doksan bin kilometrede.
Tam güzel zamanda.
Ha.
Tam ikinci el bir araba için çok güzel vakitler bunlar.
Bir de opsiyonsuz şeylerden.
yüz bin bandı. Golflerden.
Yani opsiyonsuz Highline'lardan. Öyle söyleyelim.
yüz beş beygir iki yüz elli nanometre torkumuz var. Şimdi ben bakıyorum. Diyorum ki Astra K var yüz otuz altı beygir. üç yüz sekiz var ki en, en ucuz rakibi bunun.
Hyundai'da var.
En ucuzlarından biri yani. yüz yirmi beygir. Diyorum ki ya koca Volkswagen niye bir motor yapmıyor buna?
Ege'ye var.
<laughs> Egea var yüz yirmi beygir. Oturur yani belki. Ya, oturamaz da.
Piyasanın en güçsüzü.
Evet, en güçsüz aslında. Kağıt üstünde en güçsüzü. Tork olarak, beygir olarak. Keza sıfır yüz olarak da öyle. Yani çok hızlı bir araba değil. Ama böyle değil. Bunlar böyle değil abi yani. Ki ağır da yani bir şeyler birbirini tutmuyor abi bu konuda. Yani araba ağır, bin üç yüz otuz kilo mu?
Ağır, güçsüz ama yürüyor araba.
Yürüyor ha, aynen öyle abi. sıfır yüz videosunu yayınlayacağız önümüzdeki hafta. Uzuyor araba yani.
Evet.
on saniyenin altında sıfır yüzü. Motor atmosferik gibi davranıyor. Bütün devrede güç var. Tabii cayır cayır gitmiyor. Hiçbir devir aralığında patlamıyor araba. Yani bir, bir nebze torku artıyor ama yani Focus'taki gibi böyle vıt diye uzamıyor abi.
Yok.
O yok. Klasik işte bir sekiz yüz gibi dolduruyor. Sonra da uzamaya devam ediyor. Yani ben motorun davranışlarını beğeniyorum. Güzel tork aralığı vesaire. Sürüşlerde hiçbir zaman seni baltalamıyor. Hiçbir zaman işte manuel mesela shifter'la kullanıyorum, viraj yapıyorum. İşte dört bin devirdeyim. Gaza oturduğum zaman bitmiyor araba. Gene de biraz da bir şeyler yapıyor ve dönüyorsun sen oraya. Öyle olduğu için ben motoru gayet beğendim. Yakıt tüketimine gelecek olursak da motorla hemen bağlantılı olarak. Yani beş nokta sekiz, altı, altı buçuk, maksimum altı buçuk yani normal şartlarda altı buçuk yakar diye düşünüyorum ben.
Uzun ya.
E bu da yani çok yüksek bir değer değil, alçak bir değer de değil ama bence arabanın performansına, fiyatına ve size sunduğu şeylere gayet uygun. D S G şöyle abi, tabii hızlı vites atıyor, güzel. Genellikle Leon'daki gibi ikide kalkma gibi bir huyu var bu arabanın.
Aynen.
E bu da beni as-, ara sıra kızdırıyor yani bak.
Biraz.
Çünkü yürümüyor abi. Ben uzamak istiyorum. Çıkacağım caddeye, uzayacağım, uzayamıyorum. Bir böyle bir toparlanma hali oldu ikide kalktığı için arabanın.
Onun dışında biraz zorladığınız zaman D S G'yi, yani biraz shifter'la kullandığınız zaman bir yüksekte bir vites at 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 indir indir at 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 gaz ver filan yap falan filan yaptığınız zaman bir aptal oluyor. Atıyorum mesela beşe bir yarım debriyaj yapıyor, yapıyor sonra bir aa vites attı diyor. Bir boşta kalıyor, sonra vitesi geçiriyor falan. Yani
Yani shift kavramamızın hiçbir anlamı kalmıyor öyle bir durumda. Zaten süreyi kaybettiriyor sana.
bir de korkuyorsunuz <laughs> yani elinize mi alacaksınız diye yani ki.
Aynen. Bir de elinde kalır diye. Ya bu, bu şanzımanı D'ye alacaksın abi, öyle kullanacaksın. Başka hiç yap, hiçbir şey yapmayacaksın.
Sen diyordun ki mesela şimdi biz tartışıyoruz Canberk. Canberk diyor ki abi diyor D S G'yi onun istediği gibi kullanacaksın diyor.
Aynen.
Öyle kafana göre ben böyle sürerim, böyle öyle kullanma, öyle kullanırsan alırsın diyor.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Gerçekten öyle. Yani heh, aynen öyle.
D S G ne isterse onu yapar abi.
D S G nasıl kullanmanı istiyorsa öyle kullanacaksın.
Aynen.
E bu da eksi yani. Yani bu arabayı niye yüz on milyar, yüz milyar para veriyorum?
Ya baktığı zaman eksi, evet.
Araba beni kullanıyor. Böyle bir şey olabilir mi abi?
Aynen öyle.
Abi sürüş pozisyonu güzel. Leon'da da bahsettik. Zaten Leon'da bunlar çok benzer arabalar gibi görünse de değiller.
Aynen. Alakasızlar.
Ee, sürüş pozisyonu start stop'u sessiz çalışıyor. Onu da arada söylemiş olalım. Sürüş pozisyonu çok iyi. Ayarlanabiliyor. Mesela bu koltuk bayağı aşağı iniyor.
Aynen.
Bildiğin böyle roadster gibi yerde gidebiliyorsun yani. Direksiyon içeri gelir, yukarı aşağı iyi ayarlanıyor ve hızlıca bulabiliyorsun sürüş pozisyonunu. Hemen böyle iki, bir yukarı bir ileri bir şeyler yapıyorsun. Tamam diyorsun, bu benim sürüş pozisyonum.
Aynalar abi biraz nanay.
Acaba ha tamam. Değil mi?
Biraz nanay. Golf burada biraz nanay.
Ama gene vuramıyorsun yani.
Buram ayna diyorsun ya.
Hani rezi aynen yani. Ha, tamam.
O kadar da kötü değil ya şimdi.
Ama mesela bence bence şu gerçekten eksi abi.
Görüyorsun.
Bak burada ikinci açı var, orada yok.
Orada yok.
Abi ben Golf alıyorum, Highline alıyorum. Bir ton bir çanta para döküyorum arabaya. Yani bu, bunu, bu olmamalı. Hani ayna da şey lebiderya ayna değil ki, yani her yere gösteriyor.
He.
İkinci açıya gerek yok da değil yani.
Ya da direkt şey olacak.
Çok da iyi değil aynaları.
Kör nokta olacak direkt.
Heh.
Kör noktada eyeliner'da yok yani.
Ya da o olacak. Bu arabada yok.
Bu biraz eksi. Ayna netliği falan güzel.
Tabii.
Yani yalıtım. Şimdi yalıtım babında bu araba gürültülü değil. İnanılmaz sessiz de değil. Böyle Mondeo'daki gibi abi sessizliği dinliyorum olayı yok.
Durum yok.
Ama segmentindeki en sessiz arabalardan biri.
Evet.
Ama yüz kırktan sonra bu aynalar uçlarından resmen böyle neredeyse rüzgarı göreceğim yani.
Evet.
Hani bu uçak kalkar arkasına iz bırakır ya. Aynı onun gibi rüzgarı göreceğim sanki. Öyle bir ses geliyor ki fişş yapıyor. Bu ya yüz kırkta o kadar da bir düşük bir değil.
Yüksek.
Yani şey yüksek bir hız değil yani.
Yüksek bir Evet. Ya motor sesi mesela abi şey yani çok fazla içeri almıyor.
Duymuyorsun pek.
Genellikle düşük hızlarda şehir içi seyrederken özellikle yazın cam mam açık ya.
Aynen.
Ha, o zaman duyuyorsun ama mesela uzun yola ben mesela şu an bin üç yüz devirle gidiyorum, yetmişle gidiyorum. Bir, bir, bir şeyler geliyor ama yani başka bir ses de olabilir.
Ses yok.
O motor sesi de olmayabilir yani.
Aynen.
Yol sesi de yani bizim arabada kış lastikleri var.
Aynen.
Ee, ona rağmen bence iyi durumda ya. Çok fazla yol sesi almıyor. Gene limit yani yüz yirmi yüz otuz civarı. Ya ondan sonra ses artık gelmeye başlıyor diyebiliriz. İyi asfaltta.
Aynen öyle. Şimdi konfora geçecek olursak bu araba çukurlarda hep aynı davranışı uyguluyor. yüzde doksan aynı davranışı uygulayabiliyor. altmışla geçtin çukurdan aynı, kırkla geçtin aynı. Yani belli bir standardı var yani. Yani Golf'ün genel zaten tarzı da böyle.
Aynen.
Ama yüzde onluk çukurlarda da rebound'u alamıyor abi. Gerçekten e, lastik yere değene kadar, süspansiyon lastiği açıp yere değene kadar araba ağırlığından ötürü o çukura düşüyor.
Düşüyor.
He bu bizi abi bu ne ya üf, falan dedirtmedi.
Ama burada şöyle bir problem var. Şimdi neydi Golf abi?
Sen golfsün.
En konforlu diyorlar Golf'e bak.
Aynen.
Bak Fransızlar mesela hep çok iyi konforlu arabalar üretir abi. Ya budur adamın aklındaki şey budur. Ben konforlu araba üreteceğim der. Öyledir de yumuşaktır arabaların yani.
Aynen.
Çoğunlukla öyle çok sert araba göremezsin normal binek sınıfta. Abi Golf ne diyorlar? En konforlusu. Bu segmentin en konfor, A üçten daha konforlu falan diyorlar. Ya böyle değil yani. Bu abart, abartılıyor yani bu bence.
Aynen.
Şu olayı güzel işte. Bu dediğin büyük bir aralıkta aynı davranışı sergilemiş insanlara rafinelik hissini veriyor.
Konforlu hissettiriyor.
Ha.
Aynen.
E, bu iyi bir şey ama arabada şey değil yani. Passat massat değil abi.
İlah değil o kadar da.
Hah ilah değil yani.
Passat daha iyi yani. O net.
Ya, tabii, ya, tabii ki de öyle.
Ama Passat'ın konforuyla öne çıkmıyor olması mesela şaşırtıcı.
Şimdi Passat ama ha.
Bu kadar konforlu e, anılmaması şaşırtıcı. Yol tutuş.
Ha şimdi gelelim işin en tatlı yerine. Biz C segmenti çok arabayı bindik herhalde ikinci R P'nin başından beri. E, çoğunlukla arabalar büyük bir kısmı iyi yol tutuyordu bu arabaların.
Aynen.
Zevkli arabalardı. B segmenti gibi değildi. B segmenti de zevkli ama limitleri hep düşüktür B segmenti. C'ler ya böyle şaşırtır yani, böyle limitlere yaklaştırır. Yaklaştırdı, ya yaklaştığın zaman seni korkutmaya başlar. Abi ben işte dediğim gibi bu araba alınmaz. yüz milyar, yüz on milyar saçmalamayın, odur budur falan diye herkese sıkıyorum. otuz bin lira vermem Astra alırım. yirmi bin lira vermem Astra en dolusunu alırım falan diyen bir adamdım. Ta ki işte düne kadar. Ben diyorum ki e, bu araba seksenle dönüyor, doksanla dönüyor. Ga-, viraj olsa gaza oturuyorum. Ne, ne yapar araba? Ya limit biter açmaya başlar önden ya da arkadan. Ya da gaza oturduğun an işte böyle bir biraz sallar kendini, sonra yeniden içeri girer. Bu araba abi ne yapıyor biliyor musun? Dönüyorsun ya, virajın ortasındasın. Gaza oturuyorsun sonuna kadar doksanda. İki şeritli yol. Sağ şeride giriyor. Sağa döndüğümüzü varsayıyorum. Virajın iyice içine girmeye başlıyor. Ve yüz, yüz on, yüz yirmi diye sayıyorsun abi.
Ya,
Ve bu, bunu yaparken hiçbir tedirginlik yok bende. Ki kış lastiği var bu arabada.
yok yok. İğrenç bir yolda sürdük yani arabayı.
Ve aynen kötü bir yolda sürdük.
Full çamur, yağmur.
Hava kötü, dün de kötüydü. Buna rağmen araba şov yaptı yani.
Buna rağmen
Ben yüz altmışta böyle bir geniş bir viraj dönüyorum. Bıraktım direksiyonu yani.
O kadar rahatım yani. O kadar rahat ettirdi beni. Yol tutuşu bu segmentte çok ciddi rakipleri var. Astra, Focus. İkisi de çok iyi yol tutuyor bu arabaların. İşte birinin direksiyonu kötü, birinin bilmem nesi kötü. Ama bu arabada hiçbir şey yok abi. Hiçbir zayıflığı yok yol tutuşla ilgili.
Aynen.
E ben görmedim.
İşte bu
Ben gerçekten çok zorladım bu arabayı. Ki araba da beni zorladı. Çünkü artık böyle şey oldum yani. Ulan hani yüz yirmi yüz on abi yeter yani, değil mi? Yeter, bırak. Hani artık sal, artık bitir yani. Bu ka-, bu kadar ha.
görelim ya ne yapabiliyorsun.
Yani limitte ne yapacaksın görelim, çıkamadık abi limite.
İşte bu elektronik diferansiyel. Gerçek diferansiyel gibi çalışıyor yani.
Evet.
Baya baya kafayı sokturuyor içeriye.
Aynen öyle. Baktım virajda yollar çamurlu leş gibi abi. Hani arabanın yapabileceği bir şey yok. Abi oturacaksın, gazı çevireceksin direksiyonu, o seni sokacak. Gerçekten öyle. Ki sokuyor.
Ki E S P de burada çok tadında çalışıyor abi.
Evet abi bak onu da dün sen söyledin. Tabii ben yola çok full odak gittiğim için bazı yerlere ben hızlı giriyorum bilerek <laughs> kırıyorum yani. Ne yaptı?
Ne yapacak diye bakıyorsun.
Yapsın bir şey yapsın artık diye. E S P abi böyle bak yarım saniye giriyor devreye bırakıyor. Bak benim hiç hızımı düşürmüyor. Maksimum yaptığı şey beni aynı hızda bırakıyor ama hiç hızımı düşürmüyor. Fren yaptırmıyor. Arabanın dengesini hiç bozmuyor. E S P'si çok iyi çalışıyor gerçekten. Yani bu segmentte bence en iyi çalışan E S P bu olabilir.
Evet. Yani bir tane lastiği seçiyor, freni koyuyor, düzeltiyor arabayı.
Aynen öyle.
O kadar. Ki bu da bu da çamurdan dolayı devreye giriyordu. <laughs> E S P'lerde onları da söyleyelim yani.
Evet. Yol tutuş
İyi.
beş üzerinden dört nokta yedi falandır. Yani tabii segment adına konuşuyorum. dört nokta yedi falandır yani.
Aynen öyle. İç mekan kalite. Şimdi buradaki e, plastikle buradaki plastik farklı ama yumaş, yumuşaklıkları aynı. Yani üzerindeki desenler farklı. Buradan aşağıya geliyoruz abi. Bur- burada böyle bir orta seviye plastikle karşılaşıyoruz. Dandiklik seviyesi orta. Aşağıya indiğimizde biraz daha orta ama ee, bunlar içi boş plastik değil yani. Arkasında bir şeyler var. Dolu, kalitesiz kelek bir his bırakmıyor bizde. Ee, burada ortada piyano bilek var, artık bıktık. Lanet olsun.
O zamanlarda ama biraz daha böyle
Yani o zamanlarda vay falandı. Şimdi burada bir ekranımız var abi. altı buçuk inç. Bu ekran biraz bizi üzdü. Çünkü bak parlaklığı az bu arada. Neden? Bunlar kararma problemi var. Ve menüye girdik. Diyelim ki ee, burada aşağıya doğru kayacağız abi. Araç durumuna giriyorum. Böyle bak, bak girecek de bak.
bak,
Bak, bak karışıyor birbirine. Normal eskimiş abi.
eskimiş gitmiş yani.
Bu doksan bin. O yüzden doksan bin kilometreye gelmiş bu araba. Bu böyle olmuş. Ben yani çok büyük bir problem mi?
Sahip.
Bence benim için problem abi. Ben seviyorum böyle multimedya falan filan.
Ve ben
Hoşuma gidiyor yani. Ama bu ekran içerisinde mesela bak şu an diyor ki yıkama suyu az diyor. Yıkama suyu ünitesinin şeyini gösteriyor bize, böyle hologramını, silüetini gösteriyor.
silüetini gösteriyor.
Yani bu tarz şeyler var. Ses sistemi sanki Leon'un daha iyiydi ya.
Yani şöyle, Leon'da tabii opsiyon da vardı.
Aynen. Öyle bir durum da vardı da.
Hani opsiyon, opsiyon ekran vardı. Hani hoparlörler aynı olsa bile çıkış gücü ve amfisi farklıdır muhtemelen.
Aynen.
Ama yani ben daha iyi bir şey bekledim ya. Hani bu altı buçuk inçlik ekran, bunun bir opsiyonu daha var. Büyük ekranı var.
Aynen.
Ama gene de yani bir şey oldum. Yani ses yüksekliği iyi, bas derinliği iyi ama ses netliği ve frekanslar açısından şey geldi yani. Hani o bas derinliğindeki ve ses yüksekliğindeki tatmini vermedi bana.
Aynen. Ama gene ortanın üzerinde.
Ama yüzde, yüzde, evet gene üzerinde ve yüzde doksan beş kullanıcı abi çok iyi falan der yani bu.
Gene aynen. Kötü diyemedik yani buna da.
Aynen.
Biraz ben böyle laf söyler gibi oldum ama diyemedim. Onun altında elektronik e, klimamız var. Dijital klimamız var. E, burada bir gözümüz var abi. Gözümüzün altı tamamen yumuşak plastikle kaplı bak. Elim bir el boyunda öyle söyleyeyim. Yani e, aynen büyük işte iPhone Plus'lar, Note'lar, Mod'lar sığar.
Büyük bir telefon. Tam sağ.
Burada e, U S B, jack, S D, S D ile şey burada, C D'lik de burada. Yani bir ayrıyetten Bluetooth'umuz da var. Her türlü ürünü buna bağlayabilirsiniz yani.
Bu da iyi bir şey.
Aynen, bu da iyi bir şey. Ayrıca burada kapaklı gözümüz var abi. Kapaklı göz bence önemli. Şimdi aynen bu segmentte zaman zaman görmüyoruz.
Segmentte az. İki tane bardaklığımız var.
İki tane bardaklığımız var abi. Bu bardaklık, bu da kapalı. Böyle. Bunun yanında anahtarı koyup, şimdi bunların bazılarında anahtarsız çalıştırma var Golf'lerin. Ve buradaki göz anahtarsız çalıştırmanın işte o anahtar koyduğunuz yer yani. Ona göre ayarlanmış, oraya sığıyor. Ayrıca elektronik park frenimiz var. Elektronik park freni giderken çektiğinizde lak diye devreye giriyor. Yani mesela aslında üç saniye sonra devreye giriyordu. Hatta eskilerde beşti. Ee, bir anda devreye giriyor, korkutuyor.
Bunda
Aklımı alıyor. Yani arkadan bir çocuk uzansa, bir dokunsa dokunsa araba bozuldu zannederim yani. Bir de normal fren yapmıyor. E S P freni yapıyor yani. A B S freni gibi yapıyor.
aynen.
Bir de lak diye canını alır yani.
Dört teker lof diye arabaya da zarar verir yani.
Aynen. Kes.
Beş kere yapsan arka arkaya ya bir disk ya bir balata bir şey eline alırsın yani.
Hiç doğru bir şey değil aslında.
Tabii.
Şimdi burada bir deri e, kolçağımız var. Ön arka yukarıya ayarlanıyor. Bunun derinliği, ya boyutu kötü abi. Bu küçük yani bu boyut. Ama içinde kadife yok. Dibinde var sadece. Ve bu olay çok iyi değil yani. Kolçak zayıf, kötü değil. Şimdi kapı içlerine gelecek olursak, kapı içlerinde de ufak bir eksik var. Kapı içlerinin iç duvarları kadife değil. Dış duvarlar kadife, e, tabanı kadife. E, yap abi burayı da.
Gene gene şey yapacak, gene ses yapacak yani.
E, yapacak yani, burada vuracak böyle.
Ona vuracak ha, aynen öyle.
Böyle niye bu böyle onu anlamadım. Şimdi kapı içlerinin döşemesine bakacak olursak üst taraf yumuşak, arka tarafta değil.
Ee, burada böyle bir plastiğimiz var. Sportiflik katıyor arabaya. Böyle inceden karbon desenine benzer bir desen var üzerinde. Burada deri, kolumuzu koyduğumuz yer deri ve yumuşak. Ba-, bir de bayağı büyük. Yani sadece dirseğinizi koyacağınız yere denk gelmiyor. Her yere denk geliyor. En önde oturun. Yine kolunuz denk gelir. Ee, kapı içinde kumaş var. Devamında buralar plastik. Güzel açılıyor. Yavaş açılmıyor. Hızlı da açılmıyor. Tam böyle ayarında. İçi full kadife. Ee, her yere kadife ve e, çok büyük değil abi bu.
Her yeri kadar.
Orta. Ee, ama böyle doldur doldur tık var yani.
Kapata uygun, evet. Şu ortadaki ekranı ben bir anlatayım kısaca abi.
Ha, onu anlat aynen.
Bu T F T siyah beyaz hesap makinesi halice bir ekran. Çözünürlüğü çok düşük değil. Eskilerde daha böyle nokta noktaydı. Bunda hani biraz daha böyle artık heh, çizgisel.
Çizgisel.
Her türlü bilgi var. Aynı buradaki ekran gibi böyle mesela buradan ben basıyorum menüye. Ses, telefon, araç durumu, sürüş bilgileri.
Aynen.
Hepsini ge-, ge-, geçip gezebiliyorum. Bütün bilgileri görebiliyorum ama yani görsel bir şölen yok burada.
Sinyal kolları.
Abi sinyal kolları Passat'ta ben işte tabii on dört dakika falan anlattım bunları. Bunu da on dört dakika anlatmayacağım ama gene de iyi, bayağı iyi yani.
Yumuşaklar.
Bayağı yumuşak, evet. Ve kullanması zevkli. Üstündeki plastik de güzel. Gayet iyi. Direksiyon üzerindeki tuşlar da yumuşak.
Şimdi bu arabada cam tavan var ve burada bir gözlüklüğümüz var. Gözlüklüğümüz bak, bak nasıl esnedi. Gözlüğü de bana verdi bak. Gördün mü? Uzattı. Abi bak buradan tut al.
Hani abi gözü...
Buyur abi.
Aynen öyle.
Dedi.
Emrinize abi.
Gözlüklüğün dibinde de işte yumuşak plastik var. Burada ışıklandırma tuşlarımız var vesaire. Burada da ışığımız var. Açtığımızda. Ayna çok büyük değil buradaki. Niye anlamadım.
Ya heyecanlı bir şey yok. Standart yani.
Ama bak sonra arka tarafa geçecek olursak. Segmentinin en ferah arkalarından biri.
Evet.
Gerçekten çok ferah. İşte bu e, omzunuzun bu kısmın omzunuzun altında olmasından kaynaklı ferahlık veriyor ve e, arkadaki koltuklar ve öndeki koltukların sertlikleri ortanın biraz üstünde, orta sert diyebileceğim bir sertlikte. Çok yumuşak değil. E, ortadaki kolçağın içerisinde iki tane bardaklık var ve bu bardaklıkların ayarı var.
Ayarı var. Canberk'in en sevdiği şey. Bir torpido kilidi, bir de a-, şey, arka bardakların ayarı olmazsa olmaz Canberk çünkü Starbucks'ın hem ventisini içer hem neyi vardı küçüğü?
Aynen. Aynen. Short.
Ha, hem şortunu içer yani. Ona göre ayarlanacak o.
Aynen.
Şoförlü sürecek. Golfe binecek, şoför alacak yani.
Ya işte herkese hitap ediyor ya.
Heh.
İşte arabanın mantalitesinde oradan geliyor ya.
Yani dört genç tatile de gidebilir. Çocuklarıyla tatile gidebilir insanlar gibi bir şey aslında.
Aynen.
Biberonu da koyabilirsin yani.
Bagaj segmentin tam ortasında üç yüz seksendi değil mi? üç yüz seksen litreydi.
Aynen abi. Tam üç yüz seksen litre. Yani üç yüz yedi şey üç, üç yüz yedi diyorum ya. üç yüz sekiz beni andı.
üç yüz sekiz.
üç yüz sekizin üç yüz yetmiş küsür litre. İşte Megane'ın, e, üç yüz seksen iki litre. Ya tam ortada.
Aynen. Ortada bir bagajı var.
Bir C dört vardı. Bunun testinde izleyin.
Ayı gibi.
<laughs> dört yüz sekiz litre. <laughs> O çok büyüktü. Ama tam ortalamada yani. Eksik bir şey yok.
Aynen.
Güzel tarafı eşik dümdüz.
Dümdüz. Çukura koymuyorsun.
Yatır, ah, yatır koltukları buradan. Bunu da yatır yani oradan yani iki on boru ta-, yüklersin yani.
Sür içeriye.
Onu götürürsün bir yere.
O aslında şey diye düşünüyorum. Alplere kayağa gider bu Golf sürücüleri Almanlar. O, o mantıkla yapılmış oldu. Hatta Audi A altı testimiz var. Orada orta kolçakta buraya kadar kayak, e, koymak için yer yapmışlar. Koltukları yatırmıyorsun, ortadan geçiyorsun.
Ne diyorsun ya?
Özelliği oymuş. İçinde şeyi var bir de yani. Poşeti var. O poşetin içine koyuyorsun.
Ha şey olmuyor.
Burada durmuyor kayaklar. Ya burada duruyor ama poşetin içinde duruyor.
Ha, ha, ha. Islak ıslak koydun damlamıyor buralara.
Aynen.
Vay anasını.
Audi.
Almanya'da almam abi. Bizde böyle Almanya'da almam, sıkıntı yok. Volkswagen yatırdın mı parayı?
<laughs> Yatırım.
Söyledin, Golf'ü öveceğiz dedin değil mi? Tamam anlaştık.
Dedim dedim bayağı öveceğiz dedim.
Sıkıntı yok, tamam. Benim, benim IBAN'a yatırsaymış.
Çok beğendik dedim. Yol tutmayı bilmiyor, biz çok iyi tutuyor falan dedim.
Tamam tamam iyi, onu şey yapalım.
Sat.
Onaya gönderelim.
Bizimkileri de göndersinler ama ben gri istiyorum.
Beğenirler. Kesin, kesin beğenirler. Öyle mi? Tamam.
Ben gri istiyorum.
Tamam. Benim sarı ama gelmiş mi?
Gelecek.
Ön sipariş dedik, dolusu gelecek falan.
Gideceğiz bakacağız kanka bayide.
Tamam tamam halledelim onu.
Ben bir, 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 bir beş istedim ama.
Ha ne diyorsun?
bir beş.
Kardeşim bize bir sıfır verdi ha. Senin farkın ne? Hayırdır sen iyileşmeye geçiyorsun diye bir beş mi veriyorlar?
Kardeşim biz biraz daha para verdik. Ben daha çok beğeniyorum.
Ha sen kurumsalı tavladın yani.
Şu, şöyle bacak bacak üstüne de atayım. Evet.
Ne diyorsun ya?
İşte öyle.
Haydi hayırlı olsun, kurtuldun. Artık golfe bineceksin yani.
Ee, evet. İkinci el. Şimdi abi bu ikinci el kısmında evet ya bu, bu biraz kabarık.
İşin en kötü tarafına geldik bence. Golfün en kötü tarafına geldik.
Hem fiyatlar kabarık hem kronik <laughs> arızalar kabarık biraz yani. Şimdi ee,
Abi yoldan çıkış. Ha, çıkmadı.
ben listeme yazdım abi. Bakımı bir altı dizelin bakımı beş yüz liraya dışarıda özel serviste yaptırabilirsiniz.
Özel servise.
Yani doğuşa moğuşa giderseniz bir buçuk verirsiniz abi, ben öyle tahmin ediyorum yani. Dışarıda işte kit alırsınız, mit alırsınız, yaptırırsınız beş yüz falan diyoruz.
İki katı yani.
Ön balata iki yüz elli, arka balata yüz elli. Ön disk beş yüz, arka disk üç yüz elli lira gibi bir fiyatlara yaptırabilirsiniz. Abi yani
beş yüz lira disk ne abi, sen ne yapıyorsun ya?
yani abi ya işte.
Yani tabii çok pahalı değil. Abartmayalım ama yani gene de u-, ucuz değil. Orta da değil yani. Ortanın üzerinde. Gel gelelim şeye baktığın zaman yüz milyarlık araba falan muhabbetine geldiğin zaman arabanın maliyetine bu kadar olmalı zaten de bence bu kadar olmaz. Zaten araba da pahalı yani, ona da geleceğiz.
Yani bir diskin ederi o kadar değildir yani.
Olmamalı. Ki frenleri de öyle falan değil yani.
Uh, değil yani.
Astra buraya maşallah yazdırdı, ben on iki kere duş aldım geçmedi o maşallah.
Kronik D S G yazmışım, üç nokta koymuşum. <laughs> Yani biliyorsunuz D S G beyni bozuluyor, o bozuluyor, bu bozuluyor. Öyle manuele atmayacaksınız böyle bu arkadaşın yaptığı gibi. Bu D'ye koyacaksınız abi. Oraya gideceksiniz.
Ben oynuyorum, boşa atıyorum, geriye atıyorum. Ne yapıyorum?
Sadece bu arabada gaz pedalına basacaksınız. Bak auto hold da var. Sadece dururken frene basıp frenden de çekeceksiniz ayağınızı. Yani hiçbir şey ellememen gerekiyor. D S G bozuluyor. Arka silecek suyu <laughs> işiyormuş abi.
İşiyor abi. <laughs>
Şimdi bir de T S I'de bir kronik var. Ee, bir dörtlerde.
Çokça yaygın abi.
Aynen. Bayağı denk gelinmiş ama çözülmüş. Turbodan gelen sesi engellemek için turboya kıskacı takılması.
Yani
Turboya kıskacı takıyorlarmış abi turboya. Bu ıslık sesi yapıyormuş. İşte gazladın gazladın bıraktın.
kasıyor ya kendini.
Ha.
Kasıyor, bırakınca abi ses yapmaya başlıyormuş.
Ama bu şey değil yani. Blow off gibi <laughs> bir şey değil yani. Öyle olsa kimse taktırmaz zaten. <laughs> Böyle bir sıkıntısı var. Bir daha bir direksiyon derisi
Parlıyor. Sonuç. Şimdi gelelim abi yani.
yüz, yüzde falan bulursunuz abi aşağı yukarı.
Güzel. Yani
yüz bin liraya iki bin on dört dizel Highline. Hani düşürseniz renkli renkli böyle güzel renkler. Abi yüze bunu alır mıyım? Yoksa yerine ne alırım? Focus alabilirim.
Passat alabilirim.
Passat alabilirim.
Ama bas ve benzinli ve manuel Passat alabilirim.
Astra alabilirim.
Astra K alabilirim.
Excellence zor da.
Yani çok arada. Gönül istiyor ama bütçe izin vermiyor diyelim yani. Çünkü abi biz Cosmo, Astra Cosmo çektik. Yukarıdan izleyin arkadaşlar. Yani yetmiş beş abi piyasası onun. Dolu. Ekran var onda da. Müthiş bir sürüş var. Çok güzel bir motor var. Onun motoru da çok güzeldir. Hatta bundan daha güzeldir onun motoru. yetmiş beş bin lira abi araba. Cosmo, Xenon'u var. Ama ne yok? Bunun gibi iyi direksiyon hissi yok.
Golf değil. Ama Golf değil.
Golf değil. İnsanlar dönüyor abi bu Golf demeyecek.
Abi Golf almışsın.
Demeyecekler.
Demeyecekler. Astra.
Astra.
Kimisi gelecek Corsa almışsın diyecek sana.
Evet.
Bilmeyen adam.
Bilmeyen insan.
Karıştı.
Korsan bu ya falan diye bir hatchback.
Ben alacak olsam C segmenti, ha bunu alırım. yüz, yüz lira olsa bunu alırım. Evet gençler, Golf'ten bu kadar. Test ettiğimiz ve bizi en çok şaşırtan araba oldu. Siz bu arabayı alır mıydınız? Eğer anketi işaretlerseniz seviniriz. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.